Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. İnanılmaz kolay, tek sırada e, olan ve biten, çok e, yapımı çok kolay ve çok güzel bir model. E, şimdi modelin anlatımına geçmeden önce e, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi ben e, modelin e, yapımına üç numara şiş kullanacağım ve kartopu bebe yünü kullanacağım. Modelimiz iki ve ikinin katlarından oluşuyor arkadaşlar. iki de kenar ilmeği e, verirsek modele güzel olur. E, ben öncesinde e, sizlerin vaktini almamak için e, ilmek attım şişime ve iki sıra lastik örüp e, bir sırada arka sırada arka yönde böyle bütün ilmeklerimi ters örüp ön yüze bütün e, ilmeklerimi düz bir şekilde modeli hazırladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ilmek attım şişime arkadaşlar. Dediğim gibi model inanılmaz kolay ve tek sırada olan ve tek sırada biten bir model. Arkası önü yok. Arkası da aynı, önü de aynı. Çok şık, çok kullanışlı bir model. Sizler de benimle birlikte örmek istiyorsanız, hazırsanız buyurun beraber başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, ön yüzden başlıyoruz. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanında şöyle iki tane ilmeğim var. Şu aradan batıyorum. Bir tane ördüm. Sağ şişimi aldım. Çıkarmadan hemen şu yanındaki iki ilmeği şu şekilde örüp çıkarıyorum. Yine bakın iki tane ilmeğimiz var. Aradan batıyorum. Şu yanındaki iki ilmeği çıkarıyorum. Yine bakın şu aradan batıyorum. Çıkarmadan sağ şişimden. Nokta örneği deniliyor buna. Çok güzel bir model. Harbiden noktaya benziyor yani harbiden de. Çok güzel bir model. Yine bakın aradan batıyorum. Şişimden çıkmadan şu iki ilmeği şöyle içten birlikte örüyorum. Yine şu aradan, hemen yanındaki aradan batıyorum. Şişimden çıkarmadan ilmeğimi, şu iki ilmeği birlikte örüyorum. Yine bu aradan hemen batıyorum. Bunu sağ şişimde tutuyorum. Hemen şu yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum.
Yine aradan batıyorum. Sağ şişimde tutuyorum. Bunu sağ şişimde tutuyorum. Bu iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Yani şu an örgünün ön yüzündeyiz ama model her iki tarafta da aynı örüldüğü için modelin önü arkası yok. İki tarafı da aynı. Burada da yine aynı işlemleri yapacağız. Arka yöndeyiz ama aynı işlemleri yapmaya devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Yine bakın bu aradan hemen batıyorum. Sağ şişimde tutuyorum. Bu ikisini birlikte ördüm. Yine bakın buradan aradan batıyorum. Sağ şişimde tutuyorum. İkisini birlikte ördüm. Yine aradan batıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Aradan batıyorum. Şişten çıkarmadan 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 ikisini birlikte örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Yani iki sıra yapmış olduk modeli. Birkaç sıra üst üste yapılınca daha iyi anlaşılacak model. Ama hep bu. Yani modelde hiçbir değişiklik yok. Önü de arkası da aynı. Hep bu şekilde. Tekrar yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındakini ördüm. Aradan girerek iki taneyi birlikte aldım. Bakın hemen aradan giriyorum. Sağ şişimde ve ikisini birlikte örüyorum. Hemen buradan aradan batıyorum. Hemen ikisini birlikte örüyorum. Yine aradan batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Aradan batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Aradan batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Aradan aradan batıyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın örnek hep bu. Arka sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Yine aradan batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. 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 Aradan batıyorum. İkisini birlikte örüyorum.
Hep bu şekilde. Dediğim gibi modelde ön arka yok. Yani ön sırada da aynı şeyleri yapıyorsunuz. Arka sırada da aynı şeyleri yapıyorsunuz. Bakın üç dört kere modeli tekrarladım. Bakın. Hatta ördüğüm büyük parçayı da göstereceğim size. Model, model hep aynı. Yani hiç farklı bir şey yok. Dediğim gibi önde de arkada da aynı şekilde örülüyor. Modelin arka görüntüsü de aynı oluyor. Ön görüntüsü de aynı oluyor. Hiçbir farklılık yok. Hatta büyük parçayı göstereyim ben size. Orada daha da iyi anlayacaksınız. Bakın. Daha önceden böyle ördüm, hazırladım. Gerçekten de noktaya benziyor. Bakın arkası da aynı. Yani modelin arkası da aynı. Hiçbir fark yok. Önü de aynı. Hiçbir fark yok. İki tarafını da kullanabiliyorsunuz. Yapımı çok kolay, çok basit, çok güzel ilerleyen, çok zevkli bir model, çok eğlenceli bir model. Ee, birçok yerde kullanabileceğiniz, birçok örgüde kullanabileceğiniz, bebek örgülerinize de çok yakışır arkadaşlar. Ee, daha kalın iplerle, kalın şişle falan belki battaniyelerde de güzel durabilir. Ee, yani birçok yerde kullanabileceğiniz bir model. Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, e, süveter de olabilir. E, her türlü örgüde kullanabileceğiniz çok kolay, yapımı çok kolay e, bir model. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım anlatımım faydalı olmuştur. E, eğer videomu izlediyseniz e, beğeni tuşuna basıp yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim bütün destekleriniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.